Oğlum şu can, canlı yayın nasıl oluyorsa bir yap bakalım ya.
Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım.
Aha.
Sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Hey! Öptüm sevdim, helalleştim. Öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Nail oldum gonca güle. Acem şalı ince belem. Acem şalı ince bele.
Helaliniz var gençlik, helaliniz. Hop hop Allah Allah ha. Lan Mustafa'm neymişsin sen be ya?
Arpa buğdayı daneler.